Lisansüstü Eğitim Otomasyon Sistemi'nin tanıtımı ve kullanımı ile ilgili bilgilendirme toplantısına hepiniz hoş geldiniz.
Bizim için son derece anlamlı ve önemli bir günde bir arada bulunuyoruz. Çünkü Türkiye'de ilk olarak ortaya çıkan bir çalışmayı bugün tanıtıyoruz, duyurusunu yapıyoruz. Lisansüstü Eğitim Enstitümüzün bir otomasyon sisteminin olması, bir online sistem üzerinden bu işlemlerin yürütülmesi gerçekten son derece önemli bir iş ve işlem. Anabilim dallarımızın, Lisansüstü Eğitim Enstitümüzün, hocalarımızın, öğrencilerimizin işlemlerini kolay ve daha hızlı, basit bir şekilde yapılmasını sağlayacak, evrak trafiğini ortadan kaldıracak bir otomasyon sistemi olarak Lisansüstü Eğitim Enstitüsü otomasyon sistemini kurduk. Bu yazılımımız LEOS ismiyle kısalttığımız ve gerçekten logosu da oldukça ilgi çekici olmuş. Türkiye'de ilk olması oldukça önemli. Türkiye'de ilk olması ve oldukça kapsamlı işlemleri yapabilme performansı göstermesi bizim açımızdan oldukça kıymetli. 250 tane alt menüsü var. Dolayısıyla işlem yapabileceğimiz kapasitesi oldukça yüksek. Kağıt kullanımında çok büyük bir tasarruf bize getirecek. Otomatik kararlar oluşturma konusunda sistem bize yardımcı olacak. Tez öneri sınavı, tez izleme komitesi sınavları, mezuniyet kontrol işlemleri gibi pek çok işlemin yapılmasında bize bu LEOS sistemi destek olacak. Yine alarm ve uyarı mekanizmalarıyla sürelerin bitmeden önce sürelerin az kaldığını, bitmek üzere olduğunu bize hatırlatacak güzel bir sistem oluşturacak. Biz çalışmalarımızda iki şeye çok büyük önem veriyoruz. Bilgi işlem çalışmalarımızda. Bizim temel vizyonumuz bütün şifreleri, sistemin bütün verileri bize ait, Karabük Üniversitesi'ne ait yazılımlar oluşturma kararlılığıyla yola çıktık. Biz yapalım, bize ait olsun, herhangi bir değişiklik yapmak gerektiğinde şifreleri de bize ait olsun ki rahatlıkla yazılımda değişiklikler, dönüşümler, geliştirmeler yapalım istedik. Dolayısıyla sistemlerimizin büyük bir çoğunluğunu bu hale çevirdik. Yeni yazılımlarımızın tamamı bu şekilde yazılımı, şifreleri, her şeyi bize ait bir şekilde ortaya çıktı. Bu anlamda bizim için yerli ve milli bir otomasyon sistemi olması LEOS'un çok kıymetli. Ayrıca tamamen bize ait olması, %100 bize ait olması son derece önemli. Dolayısıyla adım adım üniversitemizin bilgi iletişim ağını oluşturuyoruz, geliştiriyoruz. LEOS da bu mimarimizin, bilişim mimarimizin son derece önemli bir parçasını oluşturuyor. İnşallah bu sürece sizlerin destek olmasını bekliyoruz. Sizlerin katkı sağlamanızı bekliyoruz.
Bu sistem hepimizin hayatını kolaylaştıracak, süreçleri kısaltacak bir sistem.
Bugün itibarıyla 1437'si uluslararası olmak üzere toplamda 4269 öğrenciye hizmet eden enstitümüz, 109 aktif yüksek lisans ve doktora programlarıyla akademiye yön veren çalışmalara katkı sağlamaktadır. Hem çağın yeniliklerine ayak uydurmak hem de iş ve işleyişini daha etkili hale getirebilmek için yeni bir otomasyon sisteminin varlığına ihtiyaç duyan enstitümüz, bu sistem sayesinde eğitim öğretim faaliyetlerini dijital olarak yönetmeyi amaçlamaktadır. Bu amaçla geliştirilen lisansüstü eğitim otomasyon sistemi, lisansüstü programların değerlendirilmesi, takibi ve mezuniyeti gibi işlemlerinin kullanıcı dostu bir arayüzle hızlı ve güvenli bir şekilde gerçekleştirilmesini sağlayacaktır. Tasarruf ve sürdürülebilirlik açısından üstün bir değere sahip olan otomasyon sistemi, manuel işlemleri azaltarak da insani hataları minimize etmesi bakımından oldukça kıymetlidir. Demosu başarı ile tamamlanan sistem, bahar dönemi itibarıyla 3 farklı alandan makine mühendisliği, işletme ve anatomi olmak üzere 3 pilot anabilim dalı üzerinden canlı performansa geçecektir.
Bugün mutluyuz, gururluyuz. Uzun zamandır üzerinde çalıştığımız bir otomasyon sistemini inşallah devreye almak için birlikte burada toplanmış bulunmaktayız. Bu otomasyon sistemi yaklaşık 2 yıldır biz üzerinde çalışıyoruz. Uygulamamız lisansüstü sistemlerini tamamen otomize eden, tek bir noktadan bütün süreçleri takip edebileceğimiz bir yazılım haline getirmiş olduk. Burada yazılımımızın en önemli özellikleri arasında güvenli olması, adil olması, şeffaf olması ve aynı zamanda bu uygulama Türkiye'de ilk defa kullanılıyor olması bizim açımızdan da gurur verici durumda.
Beklenmedik bir anda dönüşüm sağlayan bir yazılım gelir ve her şeyi değiştirir. Bu proje sadece bir yazılım değil, aynı zamanda lisansüstü eğitim süreçlerimizi modernleştiren ve üniversitemizin dijitalleşme vizyonuna katkı sunan bir dönüşüm hikayesidir. LEOS nedir? Lisansüstü eğitim otomasyon sistemi, üniversitelerdeki lisansüstü eğitim süreçlerini dijitalleştirerek kullanıcıların ihtiyaçlarını hızlı, güvenilir ve kolay bir şekilde karşılamak üzere tasarlanmış modern bir yazılımdır. LEOS, akademik dünyadaki karmaşık süreçleri sadeleştirmek ve yönetimsel yükü hafifletmek amacıyla geliştirilmiştir. Bildiğiniz üzere lisans üstünde 40'tan fazla manuel doldurulan formlar mevcut. LEOS sayesinde artık formları kullanımdan kaldırıyoruz. Tüm işlemler otomasyon üzerinden yapılabiliyor.
İşlem sıramızı slaytta gördüğünüz üzere 4 aşamaya indirgedik. Öğrenci başlatır, danışman onaylar, anabilim dalı kararı enstitüye gönderir ve enstitü yönetim kurulu kararını dijital olarak onayladığında sistemin devam etmesini sağlar. Şu ana kadar birbirinden farklı 240 adet özellik ekledik. Enstitüde bulunan manuel işlemlerin tamamını dijitale aktarana kadar özellikler eklemeye devam edeceğiz.
En önemli amacımız şuydu. Birinci anahtarımız şu olsun. Bir öğrenci sisteme girdiğinde ana sayfada ne yapması gerektiğini bilsin. Kimseye sormasına ihtiyaç duymasın ve yapması gerekeni görmesiyle yetinmesin. Yanlış, yani yapmaması gereken bir işlemi de yapamasın. Aynı zamanda yapması gereken bu işlemi yapmadığı zaman da uyarı alsın. Bu üç konuyu çözdüğü zaman bir öğrencinin herhangi kimseyi aramasına da ihtiyaç kalmamış olsun diyerek öğrenci sisteme ilk girdiği zaman ana sayfasında yapması gereken ilk işlemin danışman kaydı olduğunu görüyor. Ona göre işlemine başlamış oluyor. Öğrenci zaten bu süreçte bu işlemi yapabiliyor. Başka hiçbir menüye giremiyor. Yanlış hiçbir şey yapamıyor. Her menünün kendine has tabii özellikleri var. Biz danışman seçiminde öğrenci seçmek istediği danışmanı, bu kuralların hepsi yönetmeliğe uygun şekilde planladık. Buradaki yerden gördüğümüz gibi sol tarafta danışmanın toplam tezli ve tezsiz öğrenci sayısı. Aynı zamanda bir öğrenci danışman seçiminde kaç danışmanı seçebilir? Yani en ince noktalara kadar her şeyi panele koyduk.